Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Kripto paralardaki yaşanan son hareket dalgasına bakacağız. Bunun dışında altcoin'lerle ilgili bazı güncellemelerim var. Hem kendi aksiyonlarım, kendi aldığım hareketler, hamlelerle ilgili hem de genel görüntüyle ilgili bazı güncellemeler yapacağım. Videoya hoş geldiniz. Öncelikle analizleri bıraktığımız yerden başlayalım. En son videoda, dünkü videoda Bitcoin burada tutunamadığı bir dikdörtgen alan var. 97 binlerle 100 bin bantları arasındaki aralıktı burası arkadaşlar. Bu bandın aşağısına inişlerde 95 796 bin lira temaslar gelecektir diye konuşmuştuk. Şu anda fiyat bölgesi bu iki dikdörtgen arasına sıkışmış gibi gözüküyor. Yani Bitcoin'de şu anda özellikle güncelde belirsizlik hala devam ediyor arkadaşlar. Altcoin'leri tabii ki bu belirsizlik süreci en kötü altcoin'leri etkiliyor. Birazdan orada da çok güzel şeyler yakaladık. Geçen videoda onları paylaşacağım sizlerle. Yeni bir projeksiyon da sunacağım. Şu anda Bitcoin'e gittiğimiz yer, yani momentumumuz aşağı gözüküyor arkadaşlar. Bunun değişmesi için kripto piyasasının bir habere, gelecek pozitif bazı şeylere ihtiyacı var. Bunlar gelebilir. Ne zaman? Yarın. Birazdan o verilere detaylı değineceğiz ama şu anda bulunduğumuz yer Bitcoin'de 100 binin altındaki her senaryoda arkadaşlar çok negatif durumdayız. Eğer 90 binden destek alıp tekrar yukarı toparlanmıyorsak 95 binler, 96 binler, 97 binler, 98 binler, bunların hepsi yüksek düşüş riski içeren bölgelerimiz bizim Bitcoin'de. Grafik yapımızda bu şekilde burada düşen trend var. Bu düşen trende eğer Bitcoin kafasını çevirirse gideceği ilk konum bu düşen trendin testi olacaktır. Biliyorum ama çoğunuz Bitcoin'le ilgilenmiyor. Çünkü asıl olay altcoin'lerde koptu. Yani geçtiğimiz senaryoda şöyle bir bakarsanız Bitcoin'e tamam 102 binlerdeydik, 100 binlerdeydik, 103 binlerdeydik, havalar güzeldi. Şimdi de aslında o kadar da aşağı düşmedik. 97-98 civarlarındayız. Bitcoin'e bakarsak sadece, ama altcoin'ler gerçekten çok fena düşüşlere ve özellikle sanki bilinçli yapılmış gibi bazı patlatma hareketlerine maruz kaldılar. Bu sebeple de sizlerin kaygılarını, endişelerini, aynı zamanda sitemlerini piyasaya karşı anlıyorum. Bunu da belirtmek istedim. Yine yorumlar kısmında sorularınızı sorabilirsiniz ya da fikirlerini, düşüncelerini, dertlerini paylaşmak isteyen arkadaşlar da yorumlar kısmını kullanabilirler. Bitcoin'deki durum bu şekilde arkadaşlar. Bunun dışında hacimler yavaş yavaş sönmeye başladı. Bunun da temel sebebi artık piyasa yukarıda patlattığı için, aşağıda patlattığı için sürekli 100 binlere, 99 binlere giden ve sonra da 96 binlere inen dalgalı bir Bitcoin, volatil, oynak bir Bitcoin grafiği olduğu için aslında piyasada bayağı bir insan kısa vadede elendi. O sebeple de hacimler gittikçe düştü arkadaşlar. İlk gün 120 milyar dolarlardaydık. Sonrasında ilk hareketin geldiği günden bahsediyorum, sert düşüşün.
Ondan sonra 70-80'lere kadar gelmiştik. Dün 60'tı, bugün de 47'ye kadar düşmüş durumda hacim verilerimiz. Yani gittikçe piyasada insanlar elenmiş ve hacim düşmüş. Trade'i bir süreliğine en azından spot tarafındaki verileri gösteriyor bu. Buna tabii ki kaldıraç piyasası da dahil. Bunlar ilişkili ilerliyorlar. O sebeple hacimlerin düşmesi, hani spotta düşen hacimler kaldıraç pozisyonlarında da düşen hacimleri bizlere gösteriyor. Korku açgözlülük endeksi 30 civarlarında, 35 civarlarında takılıyor. Burada da aslında piyasanın normalde tepki alması gereken bölgenin içerisindeyiz arkadaşlar. Genel atmosferi şöyle kenara bırakırsak, evet piyasa buralarda bir yerden dip verecek ama bunu yakalamak oldukça zor biliyorum. Bunu yakalamaya çalışmak da oldukça riskli. Birazdan bunun temellerini deneyeceğiz altcoin analizinde. Yarın arkadaşlar tarım dışı istihdam verileri gelecek. Şimdi bu konuda sizlerle açık konuşmak istiyorum. Özellikle veriler söz konusu olduğunda. Genellikle arkadaşlar Ocak ayında gelen veriler beklentinin çoğunlukla üstünde geliyor istihdam verileri. Bunun temel sebebi Ocak ayında yılın ilk ayı olduğu için açılan pozisyonlar şirketteki ya da açılan yeni ücretli işçiler artıyor genellikle. Bu sebeple de burada beklentiyle aynı ya da beklentiden bir tık yukarıda gelmesi gayet doğal olacaktır. Piyasanın ben bundan bağımsız olarak bir hareket gerçekleştireceğini düşünüyorum. Çünkü piyasa, özellikle kripto piyasası oldukça yerlerde sürünüyor arkadaşlar. Böyle umutlu bir veri geldiği takdirde piyasada dönüşüm yaşanabilecek. Altcoin'lerde en azından toparlanma yükselişi, rahatlama rallisi dediğimiz buradan bir %10'luk, %15'lik, %20'lik yukarı yönlü tekrardan dirençleri test hareketi gelebilir diye düşünüyorum. Bu temel sebepten ötürü. Hatırlarsanız dün yine bir analiz paylaştım sizlerle. Özellikle dominans endeksindeki tabloyu. Dominans endeksinde dün sizlerle bir takoz paylaştım. Bu takozun kırılımı halinde yukarı bir hareket bekliyordum. Bu sebeple de altcoin'lere kısa vadede short olarak bakıyordum. Pek çok arkadaş yorumlarda pozisyonları sormuş ama çok riskli olduğu için pozisyonları paylaşmadım sizlerle. Altcoin'ler şu anda oldukça riskli arkadaşlar. Buradaki pozisyonları sizlerle paylaşmam doğru olmaz. Ama short yönüne bakıyordum. Şimdi gel gelelim bugün neredeyim? Tüm short pozisyonlardan çıktım arkadaşlar. Şu anda altcoin'ler zaten yerlerde sürünüyor çoğu. Şöyle bir genel tabloya baktığınız zaman %6'lar, 7'ler, 8'ler her gün %7-8 oranında düşen bir piyasanın içerisindeyiz şu anda. İğnelere doğru hareket diye konuşmuştuk. Evet, şu anda büyük ihtimalle o iğnelere doğru hareket devam ediyor. Biraz daha yukarıda kalmamız için, yani altcoin'lerde dönüşüm yaşanması için yarın önemli bir gün, piyasa bir tepki verebilir. Bu sebeple de short pozisyonlardan ve short bakış açısından, yani düşüşe yönelik altcoin'lerdeki bakış açımdan şimdilik çıktım arkadaşlar. Ama bu demek değil ki long pozisyonlar kurdum hemen buradan dibi alıyorum. Öyle bir şey söz konusu değil. Dibi burada tutturmak mümkün değil. Bu sebeple de şu anlık flat, düz duruma geldim. Böyle isimlendiriliyor trading'de. Yani şu anda herhangi bir kısa vadede altcoin'lerde pozisyon taşımıyorum. Bu sebeple de yarın biraz daha umutluyum, piyasadan bir yukarı yönlü en azından tepki hareketi gelebilir. Piyasa buna çünkü aç. Bunun temel sebebi bu. Yoksa normal şartlarda istihdam verisiyle genelde o kadar büyük trend dönüşümleri yaşanmıyor arkadaşlar. Çok istisnai veriler gelirse yaşanıyor. Bu verileri inceliyor olacağız. Bilmeyen arkadaşlar için bu tarz veriler arkadaşlar borsa açılmadan ABD'deki 5.30'da açılıyor şu anda.
Bir saat önce açıklanıyorlar. Yani Türkiye saatiyle 4.30'da açıklanacak bunlar öğleden sonra. Bu kışın böyle yazında borsa saatleri 4.30'a 1 saat zaman farkından dolayı indiği için 3.30'a düşecek. Bu hani veriler ne zaman geliyor hep aklınızda bulunsun. İşsizlik verileri her ayın ilk cuma günü açıklanıyor. Sonrasında takip eden haftanın çarşamba veya perşembe günlerinde de enflasyon verileri açıklanıyor ABD'de. Bunu bir kenara koyduk. Altcoin'lerdeki durumu belirledik. Burada aynı zamanda arkadaşlar bir kırılım yaşandı. Evet, tepe bölgesini şu anda test etmiş gibi gözüküyor. En azından şu anda dominans endeksi birazcık kafasını aşağıya indirdi. Bu bantlarda farkındaysanız altcoin'ler bir yere kadar aslında evet negatif etkileniyor ama bazen de tepki alıyorlar. Özellikle şu anda dominansta böyle bir tepkinin gelebileceği bir bölgenin içerisine girdik. Şimdi Bitcoin yerlerde toparlanma şansı var. Nereden? 95.700-96.000 bantlarından, bu birincisi. İkinci veri burada tarım dışı istihdam verileri bahanesiyle bir toparlanma hareketi gelebilir piyasada. Üçüncüsü de dominans endeksi direnç bölgelerinde geziyor. Yani bu faktörlerin hepsini birleştirirsek yarın altcoin'lerde rahatlama sürecine girebileceğimiz, en azından birkaç gün sürecek. Yani bir sonraki verilere kadar, çarşamba gününe kadar sürecek. Şöyle ufak bir toparlanma hareketi görme şansımız oldukça yükseldi. Bu sebeple pozisyonlardan çıktım ama tekrar tekrar altını çiziyorum. Long yönüne herhangi bir pozisyon almadım. Şu anda altcoin'lerde gelecek iğneler falan çok tehlikeli arkadaşlar. Direkt piyasadan otomatik stop edecektir, atacaktır sizi. Burada birazcık en azından ya çok çok risk düşük bir şekilde devam edilmeli ya da biraz daha bekleyerek o dönüşüm momentumla birlikte buradan belki %5, %6 daha yukarıdan o şekilde yapılabilir diye düşünüyorum. En azından piyasa şu anki benim bakış açım bu şekilde. Genel şöyle bir baktığımız zaman piyasada sıkıntılı ürünler var mı? Evet var. Örneğin Ethereum'daki tablo negatifte seyrediyor şu anda. Muhtemelen 2600 civarlarına kadar gece saatlerinde ya da bugün içerisinde takip eden saatlerde açılacak gibi gözüküyor. Bunun dışında çünkü Bitcoin şu anda 95.700'deki destek bölgesine ben video çekmeye başladıktan sonra hareketine başlamış durumda. Altcoin'lerde buradan biraz daha aşağıya iğneler görmemiz mümkün. Bunun dışında bazı altcoin'ler var. İşte Sui'sidir, INJ'sidir, ADA'dır, Render'dır. Bunlar üzerinde bazı incelemeler, yeni pozisyonlar inşa etmeye çalışacağım. Önümüzdeki günlerde piyasa dönüşüm emaresi gördüğümde o sebeple takipte kalmayı unutmayın. Geçelim bir diğer noktaya, buradaki Nasdaq tablosuna. Nasdaq'ta durumlar nasıl ilerliyor? Nasdaq'ta arkadaşlar şu anda havalar olumlu. Yani tamamen neredeyse o düşüş sürecini, bu gümrük vergileri dolayısıyla çıkan karışıklığı, ABD-Çin arasındaki gerilimi tamamen şu anda başladığı yere geri dönmüş durumda. Buradan düşmeye başlamıştı. Tekrardan o direnç bölgesine geri döndü. Yani aslında orada çok negatif bir sinyal yok. Bu sebeple de kriptoda da bununla eşitlemek isteyebilir. Kendini korelasyon olarak ben ara ara bunları tradelediğimi sizlere kanalda paylaşmıştım. Örneğin Bitcoin çok aşağıda, Nasdaq çok yukarıda olduğu zaman genellikle bunlar işte Nasdaq'ın biraz aşağıya inmesi ve Bitcoin'in biraz toparlamasıyla tekrar korelasyon haline, eşitleme, dengeleme haline, ortalamaya dönme haline geliyorlar. Bu sebeple de piyasalarda en azından birkaç günlük olumlu bir hava bekliyorum. Dediğim gibi bu bir beklenti. Bazı sinyalleri sizlerle paylaştım.
Hepsi aslında sonunda bu istihdam verilerine piyasanın, bir kripto piyasasının nasıl tepki vereceğine dayanıyor arkadaşlar. Umarım sizleri bilgilendirmiştir, yardımcı olmuştur bu video. Beğeni butonuna tıklayarak kanalın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi, fikirlerinizi piyasayla ilgili bekliyorum. Videoyu paylaştıktan sonra takip eden saatlerde sizlerin yorumlarını da cevaplandırıyor olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinize güzel, mutlu cuma günleri diliyorum yarın.